Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan XD. Bugün arkadaşlar yanımda kuzenim var gördüğünüz gibi. Evet, bu kuzenim. Hileli Brawl Stars yükledik.
Ben öğrettim.
Evet. O yüzden bakın arkadaşlar. Bakın alıyoruz ama gelmiyor çünkü ben hepsini maxladım bunun bakın. Neyse hadi oynayalım.
Hadi.
Ben hemen Mortis alacağım çünkü Mortis'te gaza geliyorum. Ya da Mortis almasak mı? Mortis alalım.
Mekabot.
Burada oynanmaz ki Mortis. Ben Shelly alacağım. Ya Shelly almayalım ya. Kimsenin görmediği bir karakter alalım. Kimsenin görmediği karakter. Otis alacağım ben.
Arkadaşlar yeni karakter geldi normale.
Evet, normalde yeni karakter geldi. Ama daha gelmedi yani.
Hileli'ye gelmedi daha.
Hazır de. Daha hileyle gelmedi. 4 gün kaldı arkadaşlar Brawl Pass almama. Brawl Pass'i aldığımızda da video gelecek. Brawl Pass'i alırken. Sen de belki yanımda olursun. Uç, uç. Uçt. Uçt. Lan yürüyün gidin.
Otis mi lan?
Uç. Uçt. Uçt. Anam.
Ana! Hayır.
Anam. Hadi. Ana.
Arkadaşlar
No mother. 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 Ben de şey alacağım ya.
Ben et olacağım. Et.
Et olacakmış arkadaşlar. Ben nerede o şey ya?
Arkadaşlar benim normal Brawl Stars hesabımda Edgar'ın eşya bölmesi 1 var. Onda da kalkan.
Mükemmel bir şey.
Nice. İkincide 11 seviye olduğumda şey yapacağım. Vurmayı alacağım.
Bu arada arkadaşlar bu aralar hep Brawl Stars videosu geliyor. Yeni video gelmesini istiyor musunuz?
Hayır.
İstemeyin. Şaka şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Şunu aksesuarla alsam ben.
Çağır onu. Çağır onu yanına. Mia gel.
<laughs> Gel. Ananı arkadaşlar.
No. O ne?
Oğlum bunun arkadaşı ne? Boğmuş. Şunu alabilsek var ya. Şöyle.
Bu
Hayır. Oh iyi oldu. Benden kaç. Anam. Neyse. Yürü lan.
Onun kaç yükü var be?
Yürü oğlum. 9. Ortadan ortayı yemiş bitirmiş. Dur dur dur, ne yapıyorsun oğlum?
Sana yük bıraktım. Çok akıllıyım.
Mükemmel zeka.
Ölme. Ölme. Ya bunu mu ölüyorsun be?
Aga be.
Arkadaşlar Emirhan abim yaşlanmış.
<laughs> Ben aha 3000. Oğlum bize giriyorlar. Bir maçta oynayak, videoyu bitirek.
Arkadaşlar artık
Spiker alsak mı spiker?
spiker al.
Spiker alalım.
Kim geldi?
Spiker.
Kim?
Kapı çalıyor. Ana anam.
Telefon çalıyor Kim getirdiler?
Baba anam. Tana anam.
Muf muf.
Tuza anam. Para anam.
Tamam, selam aleyküm.
Toro anam. Hadi ya.
Sen de gelecek misin bir dahaki videoda?
Son darbe.
Ama bir dahaki video benden çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Neydi senin kanal?
Kanalım
XD Oyun Dünyası. Bunun da kanalı arkadaşlar XD Oyun Dünyası diye.
süper.
Oraya da girin. Evet kardeşim de geldi yanımıza.
Evet.
Neden geldin lan?
XX'de.
Yürü git.
Çünkü ben XX'teyim.
Neyse. Hadi gel. Sen Rüzgar X'ta mısın?
Hı hı.
Oy!
O ne yaptı öyle?
Kaç kaç kaç. Aa, bu nasıl aksesuar? Ana! Ana!
Anne.
Ana ben hiç Messi ile oynamadım arkadaşlar.
Hileli mi değil mi?
Hileli evet.
Firgola.
İkimizin de arkadaşlar ismi Darth Vader. Çünkü Darth Vader adamdır. Oğlum Darth Vader'ın ne olduğunu biliyor musun?
Karanlık büyücü.
Hadi lan.
Allah.
Ana!
Selamünaleyküm.
Oo! Nasıl yaptım lan ben onu?
Benim aksesuarım sayesinde.
Benim aksesuarım sayesinde.
Hayır.
Yo, benim aksesuarım sayesinde oldu. Yoksa alamazdım.
Hayır hadi. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.
Ana ben 3000 kupa oldum.
Sen kaç oldun? 3000 kaç?
3100 kupa.
Ben 3750.
Sen 3750'sin.
Sen beni geçemezsin.
Kulüpte arkadaşlar oynayanlar gelsin.
FANG.
Bunlar da kankalar. Bunlar kankalarım bu arada. Şu Güney ismini algılamayın. Bu benim kankam. Şu da benim kankam. Ama bu Rüzgar. Bu kuzenim. Bu kuzenimin arkadaşı. Bakın şu arkadaşlar kuzenimin arkadaşı. Bu da Rüzgar. İsmini neden böyle yaptı hiçbir bilgim yok.
Kardeşim yüzünden.
Evet kardeşi de 3 yaşında. Evet.
Al sen isim yaz. Belki Rüzgar yazmayı öğrenirsin dedi. JDJD yazdı.
<laughs> Evet.
Kardeşim hacker çıktı. Bilgisayar eklendi arkadaşlar. Bozuldu, video çekemiyoruz.
Evet bilgisayar da bozuldu. Dur ananı. Video 6 dakika olmuş. Hayır. Kırmızı alarm. O AFK. Koş koş AFK ulti dolduracağım hep.
Arkadaşlar video bitebilir. Çok önemli. Kırmızı.
Hayır video bitemez. Öyle bir şey yok. Yürü lan.
Arkadaşlar yüksek ihtimal video bitti.
Oğlum ne yapıyorsun? Aksesuar koy.
Görüşürüz, bye bye.
Hayır.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Lan.
Arkadaşlar video bitebilir, çok yüksek ihtimal.
Of mükemmeliz be. Oo, çok yüksek ihtimal video bitemez. Çünkü video bitemez. Çünkü kanal benim abi. Nereye ne bitiyor? Var ya Acun yapmış.
Acun'un Icalı.
Acun abi. Arkadaşlar Acun abinin programları güzel.
Acun abi uyuyacak. Acun abi uyuyacak.
Oğlum ne diyorsun? Sus telif yiyeceğiz.
Uyuyup da büyüyecek.
Sus lan telif yiyeceğiz. Ana ben bunu neni sanıyorum sabahtan beri.
Pii.
Bu nene değil mi?
Değil.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ha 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 ha. Brawl Stars'ın en iyi oyuncusuyum arkadaşlar ben.
Kesinlikle. Ona laf yok zaten.
He he.
Anam. Oy. Ya ne yapıyorsun kanka?
Kanka. Demek
Ana şans sabah kaybettim.
Pii. Mısır saldırısı.
Mısır. Oy 135.
Arkadaşlar Mısır değil mi? Teknecinin Mısır'la ne alakası olabilir ki değil mi?
Oğlum ben bir tutturamadım ya.
<laughs>
Aldık. Arkadaşlar bu videonuz kutlu olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. Kuzenimin kanalı. Senin kanalın neydi?
İşte oynuyorum.
XD Oyun Dünyasıymış. Anasını satayım. Neyse bay bay. İnşallah olur bu.